Aşağıdaki arkadaşlardan sorular seçtirdim.
Evet.
Bir tanesini şimdi sana soracağız, seç. Hayatında duyduğun en güzel iltifat nedir?
Hadi bakalım.
Abi çok iltifat aldığım için bir seçme yapmam lazım.
Aa, canım, canım.
<laughs> Hani en çok söylenen abi dişleri ne kadar güzel falan, hani dişleri ne kadar hani beyaz.
Biz bizeyiz Ali. Ali biz bizeyiz, rahat ol.
Efendim?
Biz bizeyiz, rahat ol.
Biz abi yüzler binlerce kişi izliyor. Nereye biz bize? Her yerden çekiliyoruz baksana.
Eyvah, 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 eyvah.
Sağdan soldan ortadan. Abi hadi muhabbetiniz bol olsun.
Ali o kadar, Ali. Ali hadi, Ali hadi.
Arkadaşlar hepinizi buraya davet ediyoruz. Sohbet muhabbet sizde.
Sokak muhabbetleri mi, YouTube sohbetleri mi?
Sokak YouTube muhabbeti. YouTube sokak muhabbetleri.
YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Sokak Röportajları YouTube muhabbetlerine siz de hoş geldiniz. Bugün Aydın Adnan, <laughs> ben onu söyleyemiyorum. Nasıl olacak o iş?
Aydın Adnan Menderes.
Aydın Adnan Men diyemiyorum.
Adam bana soru soracak, Adnan Menderes diye mi?
Aydın Adnan Menderes. Peki nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Siz böyle iyiyiz iyiyiz, bir de çok iyiyiz vallahi. Biraz böyle memleket havası almış bir durumu var. Sen zaten burada yaşıyorsun da İzmir'desin.
Ben zaten İzmir'deyim. Evet, Uras bir rahatlamış. <laughs>
Uras baksana bayağı ev sahibi gibi zaten böyle.
Daha incir... İncir olaydı. Daha mevsim yok.
İncir olayı da.
Ben en sevdiğim incir Aydın inciri benim.
Aydın incir meşhur değil mi burada?
Yok, eriği meşhur oğlum tabii. Ne biçim İzmirlisin sen?
Ben vallahi bilmiyorum ya.
İncir yerine bardacıyı tercih ederim Çeşme'deki.
Yani ya işte.
Aa, o da çok güzel.
Bardacıyı bilen var mı? Çeşme'de çıkan incir çeşidi.
Yok ya, incir işte ya.
Kimse bilmiyor mu?
Bizim İzmirlilerin her şeye kendi ismini takma şeysi.
Kimse bilmiyor mu bardacıyı? Teşekkür ediyorum. Uras, kaç takipçin var bilmeyenlere?
1.100.000 civarı.
1.100.000 tane takipçisi var YouTube'da. Neler yapıyorsun?
Aslında benim kanalın formatı neler yapamıyorum. Çünkü ben beceriksiz biri olarak Yeşim'in yaptığı gibi sen yap, kendin yap, yapabilirsen yap videoları çekmeye çalışıyorum.
Sıkıysa yap.
Sıkıysa yap, benimki öyle oluyor.
Yap da görelim falan.
Olmuyor işte oğlum bende.
Ama zaten YouTube öyle bir yer. Yani doğal, hani jilet gibi böyle yapıyor olsan büyük ihtimalle bu kadar izlenmeyecekti senin videoların yani.
Evet tabii televizyondan ayıran şey bu zaten. Ya kim izler benim bir tane adam kazma çıkmış, jelibondan bardak nasıl yapılır? Bu normalde izlenmez ama yapamayınca, komik şeyler olunca falan daha çok izleniyor.
Peki neden böyle iyi olduğun bir konuda bir şey yapmak yerine lan yapamadığım bir şeyden kanal açayım falan dedin? Çünkü herkes arıyor mesela ben şunda iyiyim, şunu açayım falan diye insanlar genelde yapar.
Benim öyle bir hususiyetim yok ki ya. Herhangi bir konuda iyiyim diyemem yani.
Peki bunu nasıl seçtin?
Bu yoktu.
Ya ondan.
<laughs>
Futbol kanalı falan olduysa bunu açacaktın o zaman yani.
Bu arada Uras sen YouTube'a başlamadan önce ne yapıyordun? Onu da söyle istersen.
Ben televizyoncuyum ya. Eski bir 14-15 sene televizyonculuk yaptım işte. ATV Haber'de, Show Haber'de çalıştım.
Biz Uras'la beraber aynı üniversitede okuduk.
Evet.
Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okuduk.
RTS, sen de mi RTS'ydin?
Radyo televizyon sinema tabii ben de radyo televizyon sinemayım.
Değil mi? Aynıydık biz.
Aynen.
İkisi de okula gitmediği için.
<laughs>
Ama Uras ben haytalık yaparken yok konserler, festivaller falan adam televizyona girdi.
Estağfurullah. Ama sonra sen de festival işi yapmaya başladın.
Tamam sonra ben de festival işi yapmaya başladım. Neye başladıysak onunla devam ettik arkasından yani.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Hatta ben işte sana daha önce söylemiştim. Anneme falan seninle hava atıyordum.
Uras benim arkadaşım falan diye. Çünkü böyle haberlere falan çıkıyordun sen sürekli yani.
Ben de festivallere gittiğim zaman bizim arkadaşımız yapıyor ya bunu diyordum. Vallahi ciddi söylüyorum.
Kemal kapıda isim yazdırır mısın falan gibi şeyler.
<laughs> Kapıdayız abi bir isim.
Ben bedava giriyordum festivallere onun sayesinde.
Ne güzel değil mi? Ben
En güzeli.
Peki şeyi soracağım sana. 1 milyon abonen var şimdi. Nasıl bir his abi? Böyle bir ünlü olmuş şeyi var mı? Yoksa eskisi gibi misin hala? Hayatın çok değişti mi?
ya şimdi onu sizlere sormak lazım. Yani çünkü ben onu
Mütevazidir de Uras bu konularda.
içeriden göremem yani onu. Hani ben değiştim mi ne bileyim değiştim mi? Ama kendi hayatımda şöyle bir değişiklik oldu durup dururken. Tam evlilik dönemime de denk geldi, tamam mı? Çok komple bir değişiklik oldu. O yüzden bu kanal ne kadar benim hayatımı değiştirdi, yüzde kaç bu değişikliğin içinde kanalın işte abonelerimin, takipçilerimin, izlenmemin katkısı var bilmiyorum. Fakat daha önce yapamadığım şeyleri yapmaya başladım. Maaşlı çalıştığım günlerin dışında. Mesela ben işte cuma sabahtan bir İzmir'e gideyim de 3-4 gün kalayım. Ne zaman dönersem dönerim. Mesela bu
Yapabildiğim şey değil tabii yani.
mükemmel bir şey yani. Hani şimdi maaşlı çalıştığın zaman böyle bir şey yapamazsın. Yaptırmazlar adama.
Ha.
Ve bu tür değişiklikler oldu. O yüzden memnunum. Ben hayatımdan çok memnunum ya. Allah bozmasın. Çok keyifli.
Ama tabii yani o maaşlı çalışma durumu her sabah tabii.
Bir de çocuk mocuk oldu abi. Yani zaten çocuk şeyi arttırıyor. Zevk, hayattan alınan zevkin dozajını, yoğunluğunu, her şeyini arttırıyor. Şimdi benden daha mutlu kim olabilir? Benim çocuğum var, mutlu bir evliliğim var, iyi bir işim var.
O çok önemli bir şey.
Tabii canım daha ne olacak yani?
Aynen. Yeşim, hoş geldin aramıza.
Evet. Hoş buldum.
Nasıl gidiyor kanal? İyi gidiyor, iyi gidiyor.
İyi gidiyor. Yani aslında benim hani açarken beklediğimden çok daha iyi gidiyor.
Şeyi biliyorsunuz değil mi? Bu do it yourself kanalları var. Kendin evde yapabiliyorsun böyle. Malzemeler var önünde ve bir şey yapıyorsun el işiyle. Yeşim'in kanalı tamamen onun üzerine aslında. Nasıl başladı anlatsana biraz.
Evet, tamamen.
Bilmeyen arkadaşlarımıza.
Blogla başladı. Zaten blogda yapıyordum yani lifestyle blog gibi bir şeyim vardı. Sonra kendin yap projelere sardırdım, paylaşmaya başladım. Çok işte güzel bir tepki almaya başladım ve onun üzerine yoğunlaştım. Ben de çok keyif alıyorum çünkü böyle stresten falan çok arındıran bir şey.
Hı.
Çok keyifli bir şey. Sonra işte YouTube Türkiye'yi de uzaktan kesiyordum. İşte bakıyorum bir şeyler oluyor, gelişiyor.
Sen normalde bloggersın aslında, değil mi?
Blogger'ım, evet. İşte dedim ki hani ben bir şekilde bunu üreteyim, başlayayım ve o şekilde böyle bir cesaretimi toplayıp başladım YouTube Türkiye'ye. Ben de bir kanal açtım yani. Sadece kendin yap üzerine.
Peki bir şey soracağım. Burada kanalı olan var mı, YouTube kanalı? Kaç takipçin var?
21.
21, süper. Kanal açmak isteyen var mı? O zaman Yeşim'in hikayesi, bizim hikayemiz ve Uras'ın hikayesi çok enteresan bir şekilde farklı ölçeklerde ve hani nereye gidilebileceğine dair fikirler veriyor size. O anlamda hani sen nasıl başladığının ve nasıl büyüttün kanalı, nasıl 21'den Şu an kaç takipçin oldu?
Şu an 65 bin.
65 bine nasıl geldi 21'den?
Aslında şöyle oldu. Ya ben biraz şimdi içerik tabii, ya içerikle ilgili bilgi sahibiyim. Yani zaten content manager'lık yapıyorum. Dolayısıyla şöyle bir başlangıç yaptım ben. Dedim ki hani ben böyle yoğun aranacak şeylerin olduğu bir dönemde başlayayım ve yılbaşı döneminde açtım kanalı ve yılbaşı ile ilgili kendin yap fikirler paylaştım.
Güzel.
Yani benim ilk paylaştığım video bile hani 100 izlenmemişti. Böyle 6000 7000 izlenmişti. Ya oradan bir ivme kazandım ve mesela böyle dönemleri hep takip etmişimdir. İşte Sevgililer Günü için fikirler olabilir. Ne bileyim, bunlar mesela içerikte önemlidir. Yani YouTube'da da olsa, videoda da olsa, normal yazılı içerikte de olsa. Biraz böyle dönemleri takip ettim. Daha sonra zaten etkileşim artınca size artık hani şunu yap, bunu yap, şöyle yap, işte şu çok güzel, bu çok güzel. Bakıyorsunuz biri çok izleniyor, biri az izleniyor falan. Bu şekilde şekillendirmeye devam ettim. Zaten hani izlendikçe motivasyon da yükseliyor.
Olay birazcık sabır YouTube'da tabii yani. Değil mi?
Kesinlikle.
Sabretmen lazım. Çok çok video koyman lazım ve düzenli yapman lazım falan. Bir de senin şimdi şeyin var, görüyorum. İnsanlar Yeşim bak senin işte gösterdiğin şeyi yaptım.
Evet, evet.
Çok da güzel oldu falan diye paylaşıyorlar. Sen de paylaşıyorsun onları yani.
Evet, ben şimdi yani Insta Stories'ten paylaşmaya başladım. Bir süredir böyle biriktiriyordum. Hani nerede paylaşayım bir bilemiyordum falan. Şimdi artık geldiği zaman hem onları etiketliyorum de paylaşıyorum. Çünkü şey nasıl olmuş? Abla bak bunu böyle yaptım, bu nasıl olmuş? Yeşim bak işte evlenirken senin çerçeveni yaptım diye atıyorlar. Çok güzel bir duygu yani.
Bu etkileşim zaten çok önemli YouTube'da yani. Uras sende de böyle seni yapamadığını yapamadım diyenler var mı mesela?
Kesinlikle yani.
Tabii canım işte evlenirken şekerin üstüne sülfürik asiti beraber döktük falan.
Bak abi sen yapamadın ben de yapamadım.
<laughs>
Saçma sapan. Peki senin mesela bugüne kadar yaptığın en saçma deney neydi abi? Ne de böyle çok tırstın ve korktun mesela?
Abi hepsi. Ha tırstım.
Tırstın ve korktun çünkü öyle şey yapıyorsun yani bir taraftan.
Ben biliyorum galiba bunu.
Abi bak bombaya gel. Bombaya gel. 50 bin abonem oldu, tamam mı? Allah dedim 50 bin abone. Büyük rakam yani benim 50 bin olduğum bizim yani ilk açtığımızda 50 bin olan kanallar büyük kanallardı yani.
Aynen.
50 bin abonem var. Ne yapayım dedim. İşte bir tane potasyum nitratla şekeri karıştırınca sis bombası yapılıyormuş, tamam mı? Ben de abi internette var işte, her tarafta var ya.
Bunları nereden öğreniyorsun?
Nereden bileceğim yoksa ben
Maalesef internetten her şey bulunabiliyor.
aynen sözel öğrencisiyim yani. Neyse bir tane mermerin üstüne 50K yazdım, tamam mı? Balkonda yakacağım onu, pıs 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 olacak ya, aklım öyle düşünüyorum. Böyle bir şey olmaz. Bir yaktım kanka, bir sis oldu. Görmüyorum karşı binayı. Mahallede görüş mesafesi 3 metreye düştü.
Ne oldu? Uras 50 bin oldu.
Abi bildiğin gibi değil.
<laughs> Mahalle duman aldı değil mi?
Koku yok, sis var. Böyle camdan insanlar, kadınlar çığlık çığlığa ne oluyor, ne oluyor falan filan, kimyasal yani ne olduğu belli değil. Ben hemen abi pılı pırtıyı topladım, hemen içeri kaçtım, tamam mı? Bir 4 saat falan televizyon bile açmadan böyle durdum. Fakat burada ne öğrendim? Bu süreçte aslında onu çekmeye devam etmek lazımmış yani. Anladın mı?
O sisin ne kadar çok olduğunu ve ne kadar saçma bir şey yaptığını aslında değil mi?
Mahvettim, mahvettim, anasını ağlattım mahallenin diye devam etmek gerekiyormuş.
Peki en zorlandığın şey neydi abi? İçerik olarak. Mesela sokakta yattığın da oldu.
Ya şimdi ben bu eski gazetecilik, habercilik dönemimden sokakta çok zorlanmıyorum.
Yani sokakta yaptığım işlerde. Yani öyle bir alışkanlık var çünkü. Ama işte bu şeyler ya, ben 2 kilo verdim ya. Kendin yap, cep telefonu kılıfı yapacağım derken.
Silikon olan mı?
Ha, 2 kilo verdim ya.
Ya
Anlatamam sana onu, yoğur babam yoğur.
Çok zor.
itiraf edeyim, onu ben de 3 seferde yaptım.
Ay, ablalar böyle açıyor, tamam mı? O işte bunu böyle yapıyoruz, bunu böyle yapıyoruz. O aralarda neler olduğunu anlatmıyorlar.
Kimse göstermiyor tabii.
Abi işte ben gösteriyorum, anladın mı? Fark o.
Beceremediğini de gösteriyorsun.
3 kere tişört değiştirdim ya kılıfı şeyi <laughs> yoğururken. Bildiğin gibi değil.
Bu şey çok önemli ama değil mi? Yani YouTube'da trend oluyor dünyada bir şeyler ve yavaş yavaş da dünya yayılıyor. Mesela slime böyle çıktı.
Tabii tabii.
İşte 1000 derece bıçak.
Türkiye'de ilk slime'ı ben yaptım.
Gerçekten mi?
Stres çarkı var şimdi.
Yani yapamadım ama.
Stres şarkı var.
Çılgın gibi.
Stres şarkı videosu yaptım. 2 milyon kişi izledi. İnanamadım ya.
Gerçekten mi?
Stres çarkı nasıl
Hı.
Gerçekten.
çevrilir? Stres
Gerçekten.
Ya bunlar 3-4 video, inanamadım yani.
çarkı 1000 kilometre falan.
Tostçu Erol çıktı ondan sonra.
Tostçu
Ya mesela bak Tostçu Erol'un ki biraz daha farklı bir durum. Tostçu Erol çok yerel kalıyor. Bu söylediğimiz şeyler abi yani milyar izlenen video var.
Evet ama sonuçta o da Türkiye'de trende girdi. Bir
Evet evet.
Tabii.
ara kim Tostçu Erol'la gidip tost yese, tost yapsa,
Tabii bir hafta koptu.
Daha çok izleniyor.
adını kullansa ya bırak tost şey yapmayı,
Evet evet.
Evet evet.
adını kullan. Tostçu Erol tostu yaptım, hop 250 bin izlenme falan yani.
Ama şöyle bir şey var ya. Sonuçta bu her zaman böyle. Her yerde böyle yani. Ben mesela hatırlıyorum çocukken televizyonlarda o dönemler siz bilmezsiniz. Sadece Hülya Avşar'ı ve Sibel Can'ı görürdünüz. Başka hiçbir şey görmek mümkün değildi. O yüzden herkes Sibel Can veya Hülya Avşar'la ilgili bir şey yapardı. O nasıl giyiniyor, bu nasıl falan filan, ne yiyorlar, ne içiyorlar. O dönemin yani trend olayı adı üstünde yeni bir şey değil ama YouTube'da teknik olarak trend çok başka bir konu. Trend olmayan bir şey yaparsan YouTube'da istersen burayı havaya uçur, izlenmez.
Ha.
Trend olan bir şeyi yapman gerekiyor ki işte önerilen denilen, suggested denilen yerlere düşsün. İnsanlar senin videonu görsün, oradan izleme alsın. Yani YouTube'un trendi biraz hayatın genel trendinden farklı yürüyor.
Peki yurt içindeki trend mi yoksa yurt dışını mı takip etmek lazım?
Biraz yerel dile göre değişiyor. Şimdi stres şarkı Türkiye'de ünlü olmadı ki ilk. Önce dünyada oldu.
Tabii.
Slime de öyle. Ama Tostçu Erol burada oldu.
Bizde.
Burada oldu.
Yani onu paralel gitmek lazım. Hem yurt dışını hem yurt içini iyi takip etmek lazım. Mesela bizim Orkun'la Enes çok güzel yapıyor onu.
Güzel yapıyorlar. Evet.
İkisi çok iyi beceriyorlar.
Şimdi mesela işte bu mu bu mu diye bir trend başladı.
Ha, evet, karşılaştırma videoları
Ucuz ve pahalısı üzerine
Değer mi?
başladı şimdi.
Evet, o BuzzFeed'in
Evet evet.
çıkardığı bir şeydi.
çıkarttığı bir şeydi. Zaten bayağıdır yapıyordu onu BuzzFeed aslında.
Ha.
O konuda kim var? O şey, gözlüklü ve
Gözlüklü ve sakallı yapıyor.
Gözlüklü sakallı var.
sakallı bayağı güzel yaptı. Sonra Orkun da yapmaya
Orkun
Orkun da
başladı.
yapmış şimdi, evet.
yapıyor. Şimdi oyuncular başladılar benzer şeyleri yapmaya falan.
Yani öyle mi?
Evet, öyle şeyler çıkmaya başladı.
Ya çünkü ya çok akıllıca. Bir de kitle herkes yani.
Yeşim sen de mi? Baktım şimdi bu kalemlik yapımı senin 1 milyonu geçti izlenmesi değil mi?
Evet evet.
Arkasından da Nutellalı bir lip balm yapımı var. O da böyle 600 küsür bini geçmiş.
Aynen. Aynen.
Neler en çok izleniyor? Buradan yola çıkarsak böyle neleri seviyor insanlar daha çok Do It Yourself dünyasında?
Yani şu an Türkiye için ben hani okula dönüş videolarının çok çok fazla izlendiğini söyleyebilirim kendi kanalım için.
Ha.
Tabii ki zaten YouTube'da çok genç bir kitle var. Onun da bunda çok etkisi var yani.
Öyle şeyler çok beğeniliyor. Ben aslında hani videoları çekerken sadece çok izlenme hedefiyle de çekmiyorum. Yani zaten bu benim böyle yaşam tarzım. Kendime bir şey yaparken de çekiyorum. Hatta bazen eklerken diyorum ki yok ya bu çok izlenmeyecek ama olsun, hani paylaşım olsun ve birileri yararlansın diye de çok video eklediğim oluyor.
Hı.
Ama hani benim kanalıma baktığımız zaman kesinlikle okula dönüş serisi çok izleniyor. Dekorasyonla ilgili pratik ve ucuza yapılabilecek, yani herkesin yapabileceği, ulaşabileceği şeyler de çok ilgi çekebiliyor. O yüzden dekorasyon videosu da birden fazla vardır. Bir de telefon kılıfı, tablet kılıfı, yani
Onlar çok izlendi.
İhtiyaç duyduğu şeyler.
herkesin elinde olan, tabii tabii ihtiyaç aslında olan ve kolay kişiselleştirip böyle bunu da ben yaptım diyebileceğiniz şeyler de ilgi çekiyor.
Hayatınızda duyduğunuz en güzel iltifat neydi?
Enteresan, bu kadar sorunun içinden gelmiş.
Hayır, buradan seçilen sorulardan geldi.
Çaktırma Jackie.
Yani <laughs>
<laughs>
YouTube'dan çok fazla böyle çok yeteneklisin diye yorum geliyor. Mesela o benim hayatımdaki en güzel iltifat olabilir.
Aman da ne yeteneklisin.
Çok çok yetenekli bir insan olduğumu düşünmüyorum ama güzel benim için, güzel bir.
Daha ne yapacaksın ya? Ben bakıyorum bunlara, yetenekli olma, bunu yapamazsın yani.
Baksana şuna.
Mümkün değil böyle bir şey yani.
Kedi çadırı çok güzel.
Bir duyu organından vazgeçmek zorunda kalsan hangisinden vazgeçerdin?
Benim sağ kulağım duymuyor zaten.
Biliyorsun 5 tane var.
Ben direkt.
Zaten yok. Ama mesela komple duymamak mı? Komple görmemek mi? Komple koklamamak mı mesela?
Ay ya Allah kolaylık versin bu tür dertleri olanlara. Koklamak herhalde.
Öyle mi?
Yok ya o yok yok.
O da önemli abi.
Hepsi önemli oğlum.
Ali falan ha?
<laughs>
Yani
Önemsiz
Hepsi önemli.
hangisinden
olan duyma.
Ali'yi düşündüm.
vazgeç?
Yemin ediyorum Ali'yi düşündüm.
Hep Ali'yi düşündün değil mi?
Ha.
Önemli
Şey
Uğraşmak istediğin
sorulara.
dokunma dokunma.
cevap ver.
Dokunma olabilir.
Ha, dokunma olabilir sana.
Ha, yanarız manarız artık o öyle.
Ali'yi böyle böyle
O zaman daha kolay yaparsın
Kokudan
yaparsın böyle.
deneyleri.
anlarım yandım mı yanmadım mı diye.
Ali'nin tadına bakarsın falan saçma sapan.
<laughs> Bir ilişkide sizce yaş farkı en fazla kaç olabilir?
Hadi bakalım.
Oo.
10 yaştan sonra mı problem çıkmaya başlar mesela sen?
Ya aslında bence o kaç yaşında olduğunuzla da alakalı. Yani insan işte ne bileyim 16-17 yaşındayken çok hızlı değişiyor. Hani ne bileyim 17 yaşındayken belki 25 yaşında biriyle beraber olmanız sorun yaratabilir ya da 30 yaşında biriyle beraber olmanız, ama bence bir kişiliğin tamamlandığı ve oturduğu bir yaş var. Hani buna ben 25 diyeyim mesela. Herkes için değişir tabii ki.
Evet.
Bence ondan sonraki yaş farkı çok önemli değil ilişkide. Yani nasıl bir iletişim kurduğunuz, nasıl anlaştığınız daha önemli.
Şimdi 20 yaş küçük olabilir ama sanki 5 yaş küçük gibidir muhabbeti bilmem nesi. Yani anladın mı?
Bazen senden 20 yaş küçük kişi senden daha olgun olabiliyor.
Ben mesela aynen Rana benden 3-4 yaş küçük ama benden daha büyük mesela.
Kadınlar zaten daha olgun
Evet, biraz daha olgun oluyorlar.
Benden hemen buradaki herkes benden büyüktür zaten ya büyük ihtimalle.
karakterler yani bizden. Büyük ihtimalle. Kendin belirleyebilecek olsan soyadın ne olurdu?
Aynen.
Seçeceksin soyadını ama.
Oo.
Pitt.
Uras Pitt mi?
Ha, kanka belki çeker.
Uras Pitt.
Gelip böyle abin mi falan diye sonra oradan yürüyeceksin değil mi?
Ha, Brad Pitt'ten. <laughs> Evet abi oradan yürürüz falan belki. Jackson.
Uras Pitt iyiymiş.
<laughs>
<laughs>
Uras Jackson.
Uras Jackson.
Uras Jackson.
Evet abi. Yani işte derim ben de beyazım falan.
Bir dakika.
Yani anladın mı ya
Michael Jackson beyaz.
Bayağı yakınsınız, evet, akraba sayılabilir.
Jackson, Pitt, ondan sonra böyle bir şey bence çok işe yarardı ya.
Tatlıtuğ.
Russell.
Tatlı Tu.
Tatlı tu, tatlı tu.
Uras Tatlıtuğ çok güzel olmaz mıydı?
Çok iyi fikir abi.
Uras.
Uras Tatlıtuğ Boz.
Uras Tatlıtuğ.
Şey <laughs>
İkisini birden almış böyle.
tilki.
He?
Tilki.
Tilki olur.
Boz, tatlı tu, tilki, milki ne?
Aleyna Tilki'den mi yürüdün?
Ha.
Oğlum çok popülerler. Bak bir kere ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tilki soyadı herkese vardı. Eline gelmez herhalde insanların aklına diye düşünüyorum.
Evet ya. Ya mesela ama çok tatlı tu tamam, ben ona fitim.
Ama tatlı tuğ okey yani.
Olur.
Tatlı tuğ boz güzel.
Olur. Tatlı tuğboz harika. Onu sevdim. Uras bunu beğendi.
Yeşim sen hangi soyadını alırdın?
İki baba.
Bilmiyorum ya, zormuş.
Abi şimdi eşi var orada, anladın mı? Sıkıntı var. Bakıyor,
Yazıyorum diyor, aşağı
Böyle yapıyor.
Ve
yazıyorum diyor.
Hayalimdeki soy ismini açıklıyorum.
zormuş dedi. Ve zormuş dedi yani.
<laughs> Tan.
Karar veremiyoruz şu anda ona.
Peki var mı aşağıdan soru sormak isteyen?
YouTuber'la başlamadan önce bir de şimdi başladıktan sonraki aradaki ruh farkınız. Yani ruh farkınız.
Ruh farkı
Ruh farkı mı?
Yani
derken?
Senin okula başlamadan önceki ile okula başladıktan sonraki ruh farkını önce sen söyle bakalım.
ya aynen. Başlamadan öncekiyle başladıktan sonraki diyelim.
Tamam mı? Ruh farkından ne kastediyor?
Dur.
Ben
Okula
Ya aynen.
onu anlamadım.
başlamadan
Başlamadan öncekiyle başladıktan sonraki arasındaki fark işte.
Şey mi? Ruh sağlığınız yerinde mi demek mi istiyorsun?
ruh farkı nasıl bir şey oluyor ya? Delilik abi o kesin yani, net
<laughs>
Ruhsal fark.
de.
Bir kere deli olmanız gerekiyor YouTube'da bir şey yapmak için. Çünkü uzun bir süre hiçbir şey geri dönüş almadan bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ama onun dışında ne fark var?
Daha çok gözüküyorsun, daha çok insan seni tanıyor, daha
Evet.
Tabii ya, gelirken buraya arabanın içinde selfie çektiler ya.
çok insana sesleniyorsun ya, sokakta falan da artık tanımaya başlıyorlar.
Trafikte durdurup.
Birazcık daha kendine dikkat etmeye başlıyorsun abi. Ruh farkı değil de hayat tarzına ve böyle, çünkü örnek de oluyorsun bir taraftan
Hayat tarzın değişiyor.
Evet, örnek olmak önemli.
insanlara. Yani mesela Uras'ın yaş kitlesi birazcık daha eskiden daha küçüktü mesela. Şimdi biraz daha yukarıya çekti onu.
Var canım yani.
Ve örnek oluyorsun. Yani dışarıdaki hareketlerin, tavırları falan değişmeye başlıyor.
Oluyorsun. Ya ama şimdi şöyle bir şey var ya. Cem Yılmaz'ın bu konuda bence çok takdir ettiğim bir anlatım var. Diyor ki, şimdi diyor bir gün bir çıktık diyor. İşte sinemadan çıkan bir adam geldi yanıma. Oğlum diyor seni taklit ediyor, küfür ediyor. Diyor onu niye taklit ediyor? Film çeksin. <laughs> Anladın mı yani? Adam film çeksin, iş yapsın.
İyi tarafını alsın değil mi? Niye kötü?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben şöyle soracağım. İzlenme mi sizin için daha önemli, içerik mi yoksa? Yani içeriklerinizden taviz verebilir misiniz? Yoksa izlenme daha mı ön planda?
İçeriklerimiz eğer ön planda olmasaydı 1,5 milyon, 2 milyon takipçimiz olurdu. Mesela sokak röportajları adına ben bu soruyu cevaplıyorum.
Kesinlikle.
Biz birçok içeriği üretirken işte bel altı sorular sorabilirdik. Bazıları sordu, tek sorularla çok izlendiler. Ama biz hiç oraya gitmek istemedik. Bizim için belli bir seviyede tutmak ve hani insanları da oraya davet etmek bizim için çok önemliydi. O yüzden içerik bizim için hep daha öncelikli.
Yani bilmiyorum ya zaten ben ne yapabilirim ki hani o yap, onu yaptım, bunu yaptım falan filan, hep aynı şey benim formatta. Ama mesela Uras Yaparlar var. Tamam mı? Uras Yaparlar var ya, orada benden bazen öyle şeyler isteniyor ki ya ben şimdi 35 yaşında adamım abi, her şeyi de yapamam yani. O yüzden yapsam çok izlenir ama. Yani benden o istediklerini işte ters amuda kalkıp burandan ayran dök falan filan hani yapsan izlenir bu.
Bence yapmalısın.
Ama yapamam yani böyle bir şey.
Biz de yapalım.
Yap.
<laughs> Sen yapamadın, bize söyle, biz yaparız.
<laughs> Biz yaparız ya, amuda kalkıp.
<laughs>
Yeni soru gelecek.
<laughs>
Hiç ters amuda kalkıp
Ha?
Yani
ayran
Amuda kalkıp tepeden
bunu
içtin mi?
ayran dök diye bir şey mi geldi abi? Challenge mi yani?
abi neler geliyor bildiğiniz gibi değil.
Muhteşem.
Ama yani ben her şeyi yapamam.
Gelir canım.
O biraz kişilikle de alakalı ya. Ya ben çok genç olsam da yapamayacağım.
şeyler belki bunlar.
Yeşim senin için.
Benim için zaten içerik, ya her zaman böyle içerik kalitesi, nitelik önemli olmuştu açıkçası.
Ama şimdi milyon...
Bir de şey de var yani, mesela trende bir kere, mesela ben stres çarkının geldiğini öyle gümbür gümbür gördüm. Hani yapabileceğim de bir içerikti aslında stres çarkı. Nasıl yapılır?
Yapmadım sonra.
Yapmadım. Ama şöyle bir şey var. Hani trende bir kere girmek bence bir fayda sağlamıyor. Uzun süreli kullanıcı, seni takip eden, gerçekten böyle her videona yorum atan, işte yaptıklarını deneyen insanlar benim için daha değerli. Bu sefer onları kaybetme durumu yaşayabilirim. Yani çünkü trende girdiğinde herkes izliyor.
Aynen.
Yani seni tanıyan, tanımayan, işte bir şekilde izleneceksin. Belki bir videom işte 1-2 milyon olacak. Ama sonra gene ben kendi kitlemle baş başa kalacağım. O yüzden hani benim için içerik her zaman öncelikli.
Rezil olduğunuz bir anınız var mı? Ama böyle çok yani. Yerin dibine girecek.
Dev rezil. Eskiden bir film festivaline çalışıyordum. Böyle büyük bir şirkette. 22 yaşında falanım. Böyle iyi de pozisyonum var ve beni genel müdürlükte dönemsel çalıştırıyorlar. Böyle 3 aylık falan dönemlerde bir masam var orada falan. Müdürler de çok yüksek kademede insanlar var. Pazarlama müdürü, genel müdürler falan filan. Çok da böyle kalantor abiler, ablalar falan. Bir tane abla, insan kaynakları müdürü hamile. Bir cuma akşamı böyle sohbet, muhabbet, herkes kaldı, ha ha kikiri falan bir şey içiyoruz falan filan. Ben de böyle o kadar samimi olmuşum ki onlarla. Hani daha ben 22 yaşındayım, onlar böyle 35-40'larında falanlar böyle. Bendeki patavatsızlığa bak, ben yerin dibine geçtim yani. Duruyoruz böyle, kadın da karşımda. <laughs> Kadına şey dedim, yavrulardan birini verirsiniz artık dedim. Ama bir anda çıktı yani, böyle bir anda böyle, anladın mı? Olur ya öyle, bir anda yani, anladın mı? Böyle, böyle mosmor oldum ben. Sanki karşımda arkadaşım var, anladın mı? Herkes böyle duruyor. Allah'tan kadın koptu.
<laughs> Yani
Yani bir anda böyle kadın gülmeye, ama ben ne kadar utandığımı sana anlatamam yani.
21 yaşındayım. O zamanlar ATV Haber'deyim. Bülten sunuyorum, öğle bültenini sunuyorum. Bizim o zamanlar haber müdürünün bir hastalığı vardı. Haber merkezi hayvanat bahçesi gibiydi abi. Piranalar, işte iguanalar, kuşlar, muşlar falan filan. İki tane Hint bülbülü kaçtı. Tamam mı?
Haber merkezinde mi?
Evet, haber yok canım, ben haber sunuyorum abi.
Senin yüzünden mi? Ha.
Benim alakam yok mevzuyla. Sunuyorum abi haberi. Bir buramdan <laughs> geçiyor, tamam mı? Bir buramdan geçiyor.
Şaka yapıyorsun.
En son biri gerçekten burnuma çarptı.
Eyvah.
Abi Hint bülbülünün burnuna çarpması canlı yayında. Yani böyle bir şey yoktur herhalde dünyada herhangi bir yerde.
Kaydı var mı onun?
Ya abi şey çok iyi değil mi?
Bilmem, vardır herhalde.
Sen haberci adamsın. O adam haber sunarken yandan çocuklar giriyor. Onu gördünüz mü siz böyle?
Ya mükemmel bir iş.
CNN mi BBC mi ne bağlanıyor ya böyle.
Sonra eşi gelip alıyor.
Eşi böyle ama böyle bacağından tutup böyle adam <laughs> çocuğu böyle
Ama bak
Ve adam bozuntuya vermiyor.
muhteşem. Bence muhteşem.
herifin olayı, herif ayağa kalkamıyor çünkü büyük ihtimalle altta pantolon yok.
Öyle bir şey de olur. Ama onu sordular galiba ona.
Evet, herkes onu söyledi.
Yani çünkü ben yaptım yani şortla mortla yayın yaptım o dönemler.
Orada bayağı şey döndü.
Kesin öyle yani.
Ama üstünde takım mı vardı?
Tabii abi herif BBC'de ekonominin falan öyle ya, anladın mı? Falan bir herif yani. <laughs> Bir kalksa
Çocuk, bak
Ya benim aklıma
şort.
ilk çocukta bir şey değil de ikinci çocuğun
şey geldi.
Donla kalksa.
giriş inanılmaz. İkinci çocuk böyle şeyle giriyor ya,
Yürüyerek geliyor.
<laughs> Evet abi yazık ya.
arabayla giriyor ya, o muhteşem.
Durmadan yaptığınız en gereksiz hareket nedir?
Ya benim alerji var mesela bu mevsimde, böyle çimenler falan, burnum çok kaşınıyor abi.
Bende de çok.
Sürekli yani şunu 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 yapmak zorunda kalıyorum mesela. O bana gereksiz geliyor ama kaşınıyor yani. Alerjiden. Yapacak bir şey yok.
Gereksiz değil oğlum, kaşımazsan çok fena oluyor.
Ben sakallarımı ısırıyorum.
Kaşımazsam çok fena olurum. Gereksiz.
Aa!
Sakallarını ısırıyorsun.
Yoluyorum burada böyle.
Anam bak düşüyordum.
Bunu yapmak iğrenç bir şey.
Bende de aynı şey var ya. Bende de aynı
Ve
Bak
şey var.
boşalıyor burası.
Jackie'nin şurası boşaldı çünkü sürekli oynuyor bak.
Yiyorum böyle. Şunu yapmaktan.
Böyle tutup çekiyor.
Stres o stres. Ben sana bak stres şarkı al.
Nereden
Stres şarkı.
Stres çarkı.
stres çarkı alayım? Burada dağıtıyorlar bu arada. Gerçekten.
Harbi mi?
Berk'in elinde gördüm onu. Ben de bir tane alacağım sonra.
Arabada var bende bir tane.
Evet.
Sizin ne?
Ben böyle ellerimin kenarlarını falan böyle koparıyorum.
Yeşim
Yiyorum falan.
Yok ya o bıyık sakal yolma bende tamamdır odur.
daha şey iğrenç şey.
Ben de çok oynuyorum bıyık sakalla ya.
Korkunç bir şey yani.
Böyle böyle oynuyorum.
Evet, başka soru.
Bildiğiniz en ilginç meslekler.
Ben geçen gün biz radyo programı yapıyoruz. Cumartesi günleri saat 4 ile 6 arasında. Bir tane kadın aradı. Kadının söylediği meslek şu. Kadın make-up artist ama Adriana Lima'ya bacak makyajı yapmış. Bence en enteresan mesleklerden bir tanesi abi.
Benim de aklıma Jennifer Lopez'le ilgili bir tane geldi ama söyleyemem.
Bacak makyajı. Ama yapıyorlar evet.
Adriana Lima'ya bacak makyajı yapmak ister miydin mesela?
İnsanların sizin dinlediğinizi bilmesini istemediğiniz şarkılar var mı? Böyle tekken dinlediğiniz, kimse duymasın.
Aleyna Tilki.
Ha.
<laughs>
Guilty pleasure.
Harbi mi lan? Yok.
Aleyna Tilki neydi? Aşkım da bırakmadı. Tın tın tın.
Ben bazen Rana'yla iken falan söylüyorum şarkıyı şey.
Aleyna mı?
Gözlerin vardı en zor anımda içimi ısıtan, özledim gözlerini
Ama eller de şöyle şöyle oluyor değil mi onda?
Evet, direkt ellere girdi.
şimdi gel.
Ben bugün sabah buraya gelirken
Emrah, küçük Emrah.
Aa.
havaalanında şeyi
Haydi şimdi gel.
Güzel.
dinledim. Ayna.
Aa,
Ama aynayı ayna
Ayna grubunu bilir misiniz?
çok rica ederim.
Ben
Bir
seversin ama abi.
Ayna'yı çok severdim ama herkes dalga geçerdi.
daha orada dur.
He?
Ayna tamamdır, ben ayna. Ben Erhan Güler Yüz'ün fanıyım ya, fanı.
Ayna seversin abi, ayna dinlersin.
Ben de fanıydım yani.
Harbi mi?
Ayna dinlenir yani, aynada bir sıkıntı yok.
Aynayı çok severim.
Kendinizde eksiklik olarak gördüğünüz bir davranışınız veya dış görünüş.
Boy. <laughs>
Gel buradan yak ya. Şöyle bir 10 santim daha olaydı
Boy.
Bir 10 santimimiz daha olsaydı çok tehlikeli olur.
be. 10 santim. Geçenlerde beni biri aradı. İşte ürün yerleştirme falan filan. Dedi bir alet var.
Bu boyla yerleştiremiyoruz Uras Bey.
Abi, dediler işte Çin tıbbı falan filan bilmem ne.
<laughs> Boyun yetmiyor.
Boyu 10 santim uzatıyor.
Hemen yaptırsaydın kanka, beni de arasaydın.
Babamı aradım.
Ha.
Tamam, babam doktor benim. Baba dedim böyle bir şey geldi bana. Bana pek dedim inandırıcı gelmedi. Ulan dedi atom bombasından daha büyük buluş bu. Böyle şey mi olur?
Evet.
Sonra dedim ben yapamam kusura bakmayın yani. Çünkü olmaz öyle şey.
Ya bir deneseydin belki.
10 santim.
Abi olur mu ya? Ya olur mu öyle şey?
10 santim.
Bence ben irade.
10 santim diyor, 10 santim ya.
Bazı konularda iradeli olmak konusunda eksik hissediyorum.
O ne ya?
Burnumu beğenmiyorum. Hadi fiziksel bir şey söyleyeyim.
Ama o yapılıyor ki artık.
Ama yaptırmak istemiyorum demek ki.
<laughs> O boy gibi değil. Mesele biz boy uzamıyor. Kemik ekletelim, kemik.
<laughs> O artık.
Sevmediğim hani kişisel olarak özelliğim çok hızlı demoralize olabiliyorum.
Hani bakma.
Yani çok böyle buradan buraya düşebilirim yani.
Moralim hemen.
Ona müsait bir insanım.
O bende de var ya.
Hepimizde var o.
Hani onu sevmiyorum. O cidden kötü bir şey yani.
Evet, başka?
Şu an için en beğendiğiniz YouTuber hangisi acaba ki?
Nerede? Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de.
Bence hani Orkun bayağı eğlenceli güzel içerikler yapıyor ya. Yani
Güzel.
Orkun.
Orkun.
Seninki Yeşim.
Tek isimse ben yine Geek Yapar'ı söyleyeceğim.
Geek yapar. Ben de Geek Yapar'ı söyleyebilirim.
Yani.
Ama yani bu arada ben Orkun diyorum ama ben genelde Türkçe videoları çok çok izlemiyorum.
Ama çok kaliteli iş yapıyor Orkun.
Evet.
Yani Orkun'un çektiği videoların
Ya
Kesinlikle.
kalitesi falan çok yüksek ve çok düzgün bir adam yani.
aynen. Yani içeriği de güzel. Benim ama yani dünya çapında eğer soracak olursanız Casey Neistat yani.
Casey Neistat çok iyi.
Kesinlikle ya.
Kalt.
Kalt. Kalt takip etmiyorsanız edin.
Ben de Kalt'ı çok seviyorum.
Kalt, evet.
Kalt da çok iyi bir kanal. Evet. KALT diye yazılıyor.
Size yapılmasından en çok nefret ettiğiniz şey?
Haksızlık.
Yalan. Hareket olarak ne mesela? Mesela ağzına burnuna dokun, saçına kafana dokunsalar
Yok, beni rahatsız etmez o.
Saçını çekmek.
etmez peki.
Ama onun
Ben de şey ya.
Bana yap.
saçına dokunursanız rahatsız oluyor mesela.
Ben kafama abi, kafa bölgesine dokunduğu zaman rahatsız oluyorum yani.
Babama. <laughs>
Ben de mesela şeyi nefret ederim. Sana bir şey söyleyeceğim. Yok ya boş ver söylemeyeceğim.
Sonra söyleyeceğim.
Ha, merak ettirme olayı değil mi?
Yani ağzının ortasına tokatı basasım geliyor yani.
Ben de meraklıyım. O işte evet, o biraz problem.
Yeşim.
Ben yapmacık samimiyeti hiç sevmiyorum. Hani ah canım öpüyorum seni bebeğim
Yalan gülümsemeler yapmacık sen.
Ama o kadınlarda daha fazla.
falan.
Bizde pek öyle şey olmaz.
Çok var ya evet yani.
Yo, erkeklerde de var o.
Ay canım.
Hiç hoşlanmıyorum yani.
<laughs> Yok yani.
Ne tatlı şeysin sen.
Evet evet yani hani ne oluyor?
Peki.
O zaman
<laughs>
O zaman teşekkür ederiz.
teşekkür ediyoruz sizlere de.
Sokak Röportajları YouTube muhabbetleri Aydın'da sona eriyor.
Hoş geldin.
Soru sorma cesareti gösterenlere de teşekkür ediyoruz.
Uras Benlioğlu'nun kanalını, Yeşim'in kanalını takip etmeyi unutmayın. Birazdan da burada bir karaoke yarışması var. Akşam da Gripin sahnede olacak. Sizi seviyoruz.
Söz Ali'de.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.